Hoş geldiniz arkadaşlar. Ekranda da gördüğünüz gibi bu video Sera Floor Depot kumu ile ilgili, substrat ile ilgili. Yeni bir bitkili akvaryum kurulumu planlıyorum. Onun için taban malzemesi hazırlığındayım. Tabanın bir kısmını, yani en alt kısmını Sera Floor Depot kullanacağım. Bu bitkiyi besleyecek olan katmanı sağlayacak tabanda. Yani en altta olacak. Bunun üzerine dere kumu kullanmayı düşünüyorum. Kullanım talimatında akvaryum hacmine göre kalınlığı iki santimetre şeklinde olacak şekilde bundan kullanmanız lazım. Benim kafamdaki akvaryum, yani planladığım akvaryum küçük olacağı için bu küçük paket, iki buçuk kiloluk paketi yeterli olacak benim için. Yani elliye otuz bir akvaryum düşünüyorum. Ee, bunun da üzerine beş santim dere kumu kullanacağım. Dere kumunu da aslında aldım, yıkadım, duruladım. Bekliyorum. Daha akvaryum almadığım için. Bu kumun özelliği ne arkadaşlar? Bitkiler için enerji sağlıyor. Özellikle köklü bitkiler için güçlü kök salmalarını teşvik ediyor. Bitkilerin yapraklarının güzel yeşil renkte sahip olmasını sağlıyor. Yaprak gelişimini arttırıcı özellikleri var. Peki bunları nasıl yapıyor? İçinde önemli mineraller var. Bitkilerin beslenmesi için gerekli önemli mineraller, özellikle potasyum ve onun gibi aklınıza gelirse. İz elementler var. Bitkiler için gerekli olan tuzlar var. Tuzdan kastımız hani bildiğimiz sodyum klor değil, diğer tuzlar. Ve büyümeyi teşvik edici, büyümeyi arttırıcı maddeler var. Kumun içinde birazdan paketi açıp baktığımızda aktif pellets, aktif plaklar, tabletler dediği parçalar var. Bunlar da faydalı bakterilerin, mikroorganizmaların maksimum tutunabileceği bölgeler oluyor. Orada güzel yuva yapıyorlar ve suyun kalitesini arttırıyorlar. Şimdi paketi açmaya gelecek olursak biraz zor açılıyor. Ben şuraları kaldırdım videoya başlamadan önce. Ben de ilk kez açıyorum. Yani tam açmadım. Bakalım nasıl. Evet arkadaşlar. Paket içeriği şöyle. İçinden bu kullanım kılavuzu çıkıyor. Sera Floor Depot Heisenberg Made in Germany. Almanya'da üretilmiş. Bunu okuyacak halimiz yok. Neyse şuraya bırakayım. Şöyle bir içerik var. Şu pellet dedikleri bu herhalde. Ee, malzeme şöyle, nasıl desem, zımpara kağıdı gibi bir hissi var. İç filtre, aslında bu tam bir filtre malzemesi. Sera'nın şöyle yuvarlak küre şeklinde filtre malzemeleri de var, dış filtre malzemesi olarak. Hani bakterilerin tutunması için. Bu da sanırım ondan yapılmış.
Onun dışında dere kumu gibi bir şey var. Şöyle herhalde gübre, gübre gibi bir şey. Ha, kokmuyor. Bir kokusu yok. Bunu akvaryumun tavanına koyduktan sonra üzerini dere kumuyla kalın bir tabaka oluşturuyoruz. Sonra da bitkilerimizi ekiyoruz. Umarım faydalı bir video olmuştur. Tavsiye ederim ürünü. Daha önce kullanmadım ama araştırdım yorumları yabancı sitelerde. Sitelerinde, forumlarında pek bir şey bulamadım. Ama yabancı sitelerde kullananlar gayet memnun. Ürünü internetten sipariş ettim. Sipariş ettiğim sitede de diğer müşteriler güzel yorumlar yapmıştı. O sebepten ben de kullandım. Zaten Sera markasını seviyorum. Birçok yemi ve ürünü mümkün oldukça Sera markasından alıyorum. Ancak tabii bunun Sera markasının güzel akvaryum malzemeleri de var. Ama fiyatlar artık o kadar uçtu ki bir dış sera dış filtresi almak hayal olmuş. Araba alır gibi olmuş. Satıcılara vesaire. Her neyse, lafı uzatmaya gerek yok. Umarım video faydalı olmuştur. Videoyu beğendiyseniz yorum yapmayı, kanalıma abone olmayı ve o beğen butonuna da basmayı unutmayın lütfen. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.